Özellikle boks alanında bir Türk ekolü oluşturmak amacındayım. Daha fazla sporcunun milli takıma dahil olmasını sağlayacağız. Bizim yönetim anlayışımızda kimse ikili ilişkilerini kullanarak milli takım formasında yer bulamayacak. Türk boksörlerini zirveye taşımak için ben aday oldum.
Merhaba Haberler nokta com izleyicileri. Bugün Türk bayrağını birçok kez uluslararası arenada dalgalandıran milli boksör Selçuk Aydın ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyiyim. Gayet de mutluyuz, heyecanlıyız. Önümüzde bir genel kurul sürecimiz var.
Bakalım değerlendireceğiz şimdi. Türkiye Boks Federasyonu'nun adaylarından biri de sizsiniz. Başkanlık seçim süreciyle ilgili çalışmalarınız neler?
Seçim süreciyle ilgili çalışmalarımız şöyle, e, yaklaşık beş yıllık yani bir süreç oldu. E, biz bu federasyon başkanlığı için hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz. E, iki bin on dokuz yılı itibariyle başladık. E, iki bin yirmi genel kuruluna hazırlanıyorduk. Daha sonra pandemiden ötürü bu iki bin yirmi bir yılına ertelenmişti. Biliyorsunuz pandemi e, şu an unutuldu ancak o hayatımızı çok etkileyen bir e, salgın hastalıktı. E, o dönem bazı nedenlerden ötürü e, biz seçimi yapamadık. Yani beni seçime dahil etmediler. E, ondan sonra da biz geri çekilmedik tabii. Bayrağı taşıyoruz ve bugün gelinen noktada <clears throat> olan genel kurul tarihimiz tekrar geldi. Ee, iddialıyım. Ee, yaklaşık söylemiş olduğum gibi beş yıldır camiamızın içerisindeyim. Ee, bütün boks antrenörlerimize, kulüplerimize e, dokunmaya çalıştık. Hepsiyle diyalog halindeyiz. E, kendilerine soyut ve somut destek sağlıyoruz. Motivasyonlarını arttırmaya çalışıyoruz. Ee, ekibimizi korumaya çalıştık. Gelinen noktada da e, tekrar bir genel kurul sürecindeyiz. E, aslında on iki Kasım'dı bizim genel kurul tarihimiz. E, yine seçim
Aralık ayında ertelendiğini öğrendik. Bunun sebebi neydi peki?
e, işte genel kurul e, sürecinde federasyonun e, ana statüye aykırı E, uygulamalarından ötürü tahkime yap- yaptığımız itirazlar neticesinde e, Tahkim Kurulu Spor Genel Müdürlüğümüzün görevlendireceği bir heyetle beraber e, seçim sürecinin, seçim takviminin yenilenmesi hususunda bir karar aldı. E, tabii şöyle de bir durum söz konusu. Bu, e, bu konu bize şifayen bildirildi.
E, yaklaşık bir ay önce bu karar alındı. Ancak resmi olarak e, bir bildiri halen yayınlanmadı. Ve tuhaf olan e, işte Cuma günü adaylık başvurumuzun son günü. Dolayısıyla e, herhangi bir şu anda bunun ertelendiği ya da işte heyet tarafından yürütüleceğine dair e, federasyonumuzdan e, heyetin görevi devraldığına dair bir açıklama yapılmadı. Dolayısıyla biz şu anda on iki Kasım'da seçim olacakmış gibi mecburen hazırlanıyoruz. Evraklarımızı hazırlıyoruz. E, Cuma günü mesai bitimine on dakika kala bunu açıklarsalar ne olacak? Yani boşuna bir enerji harcamış olacağız. E, ama ne yapalım? E, bu kadar e, emek verdik. E, sonuna kadar da bunu götürmek zorundayız. E, bakanlığımızın da e, bu konuda biraz daha başkan adaylarını değerlendirip düşünerek e, sağduyulu davranmalarını rica ediyoruz. En azından bu bilgilendirmeler hususunda, resmi bilgilendirmeler hususunda e, biraz daha erken davranırsalar en azından biz fazla yıpranmamış oluruz.
Haklısınız. Peki başka adaylar var mı?
Tabii şu anda mevcutta bir federasyon başkanımız var. <clears throat>
Kendisi de aday tekrardan sanırım.
E, mevcut federasyon başkanımız Sayın Eyüp Gözgeç e, yaklaşık yirmi beş yıldır camiamızın içerisinde olan birisi. Başkanlık sürecinden önce e, yöneticilik e, tecrübesi de olan birisi. Yani daha önceki federasyon başkanımızın ekibindendi. Gelinen noktada e, uzun yıllardır e, kendisi bu sporda e, federasyonumuzu temsil ediyor. E, sporcularımızın işte hazırlıklarını ya da işte teknik kadroları e, organize ediyor, belirliyor. Ya bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerinden ötürü biz kendisine teşekkür ediyoruz. Ve artık bayrağı daha hevesli, daha çok isteyen bizler gibi genç arkadaşlarına bırakması gerektiğini buradan kamuoyunun önünde de ifade etmek istiyorum. Çünkü amacım buradan e, kimseyi eleştirmek, kırmak değil. E, bunu da çok iyi anladık ki eleştirerek çok e, böyle işte fazla konuşarak da bir yere varılmıyor. Bazı gerçekler ortada. Artık bazı herkesin e, şapkayı önüne koyması gerekiyor. E, durum ortada. Yani güneş balçıkla sıvanmaz. Tabii ki belli başlı e, sporda, boks alanında almış olduğumuz çok ciddi başarılarımız da var. Bayan sporcularımız da özellikle. Ancak burada sorulması gereken şu. <clears throat> Eyüp Bey Federasyon Başkanı olduğu dönemde bayanlarda boks branşı yeni dünya genelinde popüler olmaya başlamış bir spordu. Dolayısıyla bizim bayan sporcularımız da daha eski yıllarda çok fazla bu manada kendilerini gösterme fırsatları yoktu. Çünkü dünya genelinde özellikle iki bin on yılından sonra, iki bin sekizden sonra özellikle Türkiye'de de bayan sporcularımız böyle e, şampiyonlar e, çıkmaya başladı. İsimlerini duymaya başladık ama bunun öncesinde dünya genelinde çok fazla bu spora bir rağbet olmadığı için uluslararası faaliyetlerde e, bayan sporcularımız yoktu. Dolayısıyla iki bin on yılından sonra e, özellikle bayan sporcularımız dünya genelinde e, özellikle dünya ve Avrupa Şampiyonası gibi faaliyetler, yani bu yani Atina Olimpiyatları döneminde yoktu. Yani iki bin dört, iki bin sekiz gibi başladı bu e, yoğunluk. Tabii e, şu anda mevcut federasyon başkanımız Sayın Eyüp Bey de e, iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında federasyon başkanlığında e, göreve başladı. E, o süreçten sonra da dünya genelinde bayan sporcular uluslararası faaliyetlerde yarışmalara başladılar. Dolayısıyla Türkiye'de de çok başarılı sporcularımız yetişti bu manada. Eyüp Bey'in e, başarı grafiği bayanların takviyesiyle beraber çok ciddi oranda yüksek görünüyor. Ancak burada sorulması gereken e, erkek sporcularımızdaki ciddi düşüş var. E, kimse e, yani insanlar bunu neden görmezden geliyorlar? Eğer burada sistemli bir çalışma ya da e, bir özveri neticesinde bu bayanlarda bu başarıyı kazanıyorsak, geçmişte erkeklerde yakalamış olduğumuz başarıyı niye sürdüremiyoruz? Bunun basit bir örneğini size söyleyeyim. Yani yaklaşık yirmi yıldır büyük erkeklerde bu ülkede e, en son bir bronz madalya kazanmıştık. O madalyadan sonra tek bir tane final oynattık dünya şampiyonasında. Ve Allah bunu da bize nasip etti. Bizim e, Trabzon'da sporu bıraktıktan sonra açmış olduğum boks okulumda yetiştirmiş olduğumuz sporcumuz dünya şampiyonasında final oynadı.
Boks kulübünüzde oldu.
Büyükler kategorisinde bu ilktir. E, uzun zaman üzerine. E, o çocuğumuz orada gümüş madalya kazandı. İki olimpiyat şampiyonu sporcuya on dokuz yaşında olmasına rağmen e, sayıyla kaybetti. Tabii akabinde oradan sonraki yıl e, Avrupa şampiyonluğunu kazandı. Erkekler kategorisinde. E, bu uzun zaman üzerine ülkemize kazandırılan erkeklerdeki ilk başarılardı. Büyük faaliyetlerde, büyük müsabakalarda.
Hani diyecek olduğum şu, ya bir şekilde artık şapkayı önümüze koymamız gerekiyor. Eyüp Bey de çok ciddi bu manada e, camiamızda <clears throat> yöneticilik yılları oldu. E, belli başlı başarılar da yakaladılar. Artık e, kendisinin bu manada tecrübelerini bizlerle paylaşmasını ve e, sağduyulu bir şekilde bizlere destek olmasını tavsiye ediyoruz kendisine. Çünkü e, kendi ifadesiydi. Mesela daha önce bir canlı yayına katıldı e, Eyüp Bey. Kendi ifadesi olduğu için kelimeleri seçmeden aktaracağım size. İki dönem hizmet etmek için çok yeterli bir süreçtir. Amaç çalmak, çırpmaksa iki dönem ona da yeter dedi. Dolayısıyla Eyüp Başkan dört dönemdir e, burada e, var. Gerek yöneticilik olarak, gerek başkanlık olarak şimdi e, bir dönem daha yapmaya çalışıyor. E biz de diyoruz ki Sayın Başkan, kendi ifadenizde bunu belirttiniz. İki dönem her şey için yeterli. E tamam, hizmetse hizmet de yaptınız. Size teşekkür ediyoruz. Artık bir şekilde gençlerin önünü açın. Ee, ondan sonra da herkes izlesin bakalım biz neler yapabiliyoruz.
Peki e, seçimi kazandıktan sonra yapmayı hedeflediğiniz şeyler neler?
Şöyle. <clears throat> Yani tek tek hepsini şimdi burada anlatma şansım yok. Ama genel olarak şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye'de özellikle boks alanında bir Türk ekolü oluşturmak e, amacındayım. E, çok ciddi bir ekibim var bunun için. Hatta oradan başlayalım anlatmaya. Yani benim e, ekip arkadaşlarım içerisinde e, iki profesör, üç doçent doktor, boksun içerisinde yetişmiş arkadaşlarım var. Bugün Türkiye'ye olimpiyat madalyası kazandırmış, aktif sporu bırakmış bütün sporcu arkadaşlarım şu anda bizi destekleyen bizim e, arkadaşlarımız, bizim ekibimizde olan kişiler. E, mesela onlarla beraber dünya genelinde e, çok daha başarılı olacağımız bir Türk ekolü oluşturmak istiyoruz. E, altyapıya çok ciddi önem vermeyi planlıyoruz. E, sporcularımızı, kulüplerimizi ekonomik olarak desteklemeyi, onların motivasyonunu arttırmayı planlıyoruz. Bunlar sadece varsayım olarak değil, bunlar kesin olan şeylerdir. Bu camiamız bizi çok iyi bilirler. Biz boş konuşmayız. E, asla e, herhangi bir menfaat için kendimizden, kişiliğimizden ödün vermeyiz. Çünkü biliyorum şu anda ben bunları sizin ekranlar aracılığıyla kayıt altında bu ifadeleri kullanıyorum ve bunları birçok kez bu ifadeleri kullandım. Bunlar bizim karşımıza çıkacak ve bizim alnımız ak bu konuda. Çünkü biz ne söylediysek onu yapacağımızı biliyoruz. E, altyapıya çok ciddi önem verilecek. E, özellikle e, Minikler kategorisinde, alt miniklerde de faaliyetlerimizin eksiksiz organize, organize edilmesini sağlayacağız. E, miniklerde milli takım kamplarını oluşturacağız. Miniklerde uluslararası faaliyetlere sporcularımızı e, götüreceğiz. E, daha fazla sporcunun e, milli takıma dahil olmasını sağlayacağız. E, İl birinciliklerimizin dışında bölge şampiyonaları da organize edeceğiz. yedi bölge başkanımızı belirleyeceğiz bunun için. Bütün illerimize koordinasyonu çok iyi sağlayabilmek adına yedi bölge başkanımızı belirleyeceğiz ekip arkadaşlarımız içerisinde. İl temsilcilerimize çok ciddi görevler vereceğiz. İl temsilcilerimiz aracılığıyla bütün camiamızda sürekli koordineli hareket edeceğiz. Milli takımlarda teknik direktörlerimizin tarafsız kişilerden oluşmasını sağlayacağız. Milli takımdaki sporcularımızdan oluşan teknik ekip orada görevlendireceğiz. Yani bizim yönetim anlayışımızda kimse ikili ilişkilerini kullanarak milli takım formasında yer bulamayacak. Bizim yönetim anlayışımızda hak eden hakkını alacak. Yani teknik direktörümüz tarafsız, yardımcısı kendi belirlediği bir kişi. Ama onun dışındaki teknik ekibimiz milli takımdaki sporcularımızı yetiştiren antrenörlerimizden olacak. Bunların dışında milli takıma stajyer antrenörler davet edeceğiz. Türkiye genelinde başarı grafiği düşük illerimizden ya da antrenörlük belgesini yeni almış olan arkadaşlarımızın eğitimine katkıda bulunabilmek adına onları da stajyer adı altında milli takıma davet edeceğiz. Bunu herkes bilecek, o arkadaşımız orada eğitim için olduğunu. Dolayısıyla şuradan bunu herkes çok iyi bilsin ki yani bizim bize destek veren vermeyen ayrımı, böyle bir ihtimal söz konusu değil. Biz asla bunları gündemimize taşımayacağız. Biz bütün camiamızın koordinasyonunu sağlamak, herkese eşit mesafede olmak, şartlarınızı iyileştirmek ve sizi çok daha iyi ortamlarda dünya ve Avrupa şampiyonalarına, olimpiyatlara hazırlamak ve bu ülkeye gerçekten bu senazlarımızın sayısını arttırmak, olimpiyat şampiyonu sporcular yetiştirmek, erkeklerde de bu başarıları kazanmak için biz aday olduk. Ee, tabii bunu şöyle ifade edeyim size. Mevcutta alışmış olunan bir düzen var. Sporcularımızın da alışmış olduğu bir düzen var. Tabii bu düzen içerisinde her şey normal geliyor insanlara. Çünkü onun artık normalleşti. E, sistem o. E, diyorlar ki bu varsa tamam. Ama dünya genelinde işler çok daha farklı yürüyor. Şartlar çok daha değişik. İmkanlar çok daha fazla. Dolayısıyla bizim arkadaşlarımız bunları görmedikleri için, bunu yaşamadıkları için çok daha e, farklı, daha e, Eksik diyelim imkanlarla e, ya da olumsuz ortamlarda hazırlanıyorlar. Tabii ona alıştıkları için bunu normalleştiriyorlar. E, ama biz bunun normal olmadığını biliyoruz. Yani e, bu manada şunu herkes çok iyi bilsin ki biz federasyon başkanlığı sıfatını kazanmak için bu makama talip olmadık. E, ve özellikle bu çalışmalar içerisinde benim de şahsi olarak bir hedefim oluştu. Özellikle bir hedefim oluştu. Tabii ki e, ilk hedefim başarılı olmaktı, e, bir şekilde camiamın ihtiyaçlarını karşılamaktı. Ama ikinci evrede şu hedefim oluştu. Ben efsane başkan olmak için şu anda bu çalışmaları sürdürüyorum. Herhangi bir başkan olmak için değil. Yani e, uzun yıllar boyunca e, isminden söz edilen e, bir başkan olarak anılmak ve Türkiye'de boks sporunu zirveye, yani dünya genelinde Türk boksörlerini zirveye taşımak için ben aday oldum. E, bunun için de e, takdir edersiniz ki çocukluğum itibariyle bu sporun içerisindeyim ve birçok e, özellikle camiam içerisinde anılar paylaştığım antrenörlerim, sporcu arkadaşlarım var. Yani benim ne derece azimli ve bu manada e, başarıya inançlı birisi olduğumu arkadaşlarım da çok iyi bilirler. O yüzden zaten e, amatör e, spor kariyerim, aktif spor kariyerim yirmi yedi yıl sürdü. E, buradan da şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum ki tek hedefimiz budur ve de inşallah birlikte Türk sporcularımızı dünyanın zirvesine taşıyacağız. Hedefimiz bu arkadaşlar.
Yani son yirmi yılda büyük kategorisinde finalist çıkarmışsınız ve bunu boks okulunda yapmışsınız ki siz de.
Kendi kendimiz, kendi e, imkanlarımızla, kendi ufkumuzla, kendi deneyimlerimizle e, ve o çocuğu çok zor şartlar altında o çocuk e, sporcu oldu. Yani e, o çocuğun aile yaşantısı, e, hayat şartları e, çok iç açıcı değildi. Biz ona bir ebeveyn olarak yaklaştık ve onu topluma kazandırdık. Bunun için de gurur duyuyoruz.
Tebrik ederim.
Ve düşünebiliyor musunuz şu anda e, makamda olduğumuzu hayal edebiliyor musunuz? Neler yapabilecek olduğumuzu? Yani bizim bu konuda bir yerden kopya çekmeye ihtiyacımız yok. Bu benim hayattaki en iyi bildiğim şey, uzmanlık alanım. Şimdi tabii ki iyi boksör olmak ya da bir işi iyi icra ediyor olmak o işi iyi yönetebileceğiniz anlamına da gelmeyebilir. Yani sahada uygulamak farklıdır, uygulatmak daha farklıdır. Bunun da bilincindeyiz. Bu manada da e, biz hayat tecrübesini fazlasıyla almış, yaşamış birisiyiz. Bunu arkadaşlarım da çok iyi biliyorlar. E, ekip arkadaşlarımı da bu manada çok liyakatli kişilerden oluşturmaya çalıştım. E, İyi niyetle bakan e, bu manada bizi alkışlayacağını düşünüyorum. Yani e, Türk boksunu gerçekten zirveye taşıyacak bir ekip hazırladık. E, bizim sadece tek eksiğimiz kaldı, göreve gelmek, göreve başlamak. E, ve ben buradan bütün samimiyetimle şunu söylemek istiyorum. E, tabii bir dönemde bunu söylemek istiyorum ama e, çok hayalperest olmaya gerek yok. Ama bir ilk dönem içerisinde büyük erkeklerde ben bir madalya alacağımı düşünüyorum dünya şampiyonasında. Dünya, Avrupa ve olimpiyatlarda. Yani bir madalya derken oralarda madalya başarı kazanacağıma inanıyorum. Ama ikinci dönemde ben bu ülkeye kesinlikle dünya ve olimpiyat şampiyonu bayan sporcularımızın yanına erkek sporcularımızı da ekleyeceğimi hayal ediyorum ve bunun için bu göreve talip oldum. Bunu başaramadığım takdirde de e, o dönem sizlerin teveccühüne ya da sizlerin oluruna, takdirine bırakacağım bunu. E, feragat etmeye de hazırım. Çünkü biz başarılı olmadığımız bir yerde de e, boşuna koltuğu işgal etmemizin bir anlamı yok. Size faydalı oluyorsak devam ederiz. Olmuyorsak e, bırakırız. Ve bizim hedefimizi de size ifade ettim. Mevcuttaki halihazırda olanların arkasına sığınmak, saklanmak değil, onların üzerine ne koyduğumuzu, göreve geldikten sonraki e, halihazırdaki durumumuzu ve görev süremiz boyuncaki durumumuzu değerlendireceğiz. Hep beraber değerlendireceğiz. Eğer biz üstüne bir şey koyamazsak, ben buradan söz veriyorum ki ben bu görevden feragat edeceğim. Çünkü e, Selçuk Aydın, boksör Selçuk Aydın olarak hani ben bir federasyon başkanlığı sıfatını arayacak durumda değilim. Çünkü benim ciddi bir kariyerim vardı bu sporda ve bu beni doyurmaya yetiyor yani. E, bunun için daha fazlasını aramıyorum. Ben şu anda bir ciddi bir sorumluluğun, yükün altına giriyorum. E, bunun da sebebi arkadaşlarımdır. Camiadaki antrenörlerim, sporcu arkadaşlarım, yaşanılan olumsuz durumların farkındayız. E, bunlara çözüm üretmek, e, bir şekilde yeni bir sayfa açmak için ben bu sorumluluğu almaya e, talip oldum. E, İnşallah da bunu e, bu dönem başaracağız.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı süreçle ilgili?
<clears throat> Süreçle ilgili şöyle. E, biraz önce de ifade etmiş olduğum gibi genel kurul tarihimiz e, ana statüye aykırı e, yapılan uygulamalardan ötürü tahkim kurulumuzun aldığı karar neticesinde e, Aralık ayına ertelendiğini şifayen bize bildirdiler. E, bu kararın da e, görüntüsünü bizimle yayınladılar ama resmi olarak bir tebligat yayınlanmadı. Yani başkan adaylarına ya da spor kulüplerine. Dolayısıyla adaylık başvurusu için Cuma günü son gün oluyor. Biz de aday olacakmış şekilde hazırlanıyoruz. Buradan ricamız hani bunu hızlandırmaları, yani yıpratılıyoruz. Boşuna enerji harcıyoruz bunun için. Ee, belki bugün de açıklayabilirler. Umudumuz da o yönde, yani bugün bunun netleşeceği yönünde. Yoksa aksi halde biz e, zaten Ankara'ya gideceğiz dosyamızı bakanlığa teslim etmek için. Ülkemizde işte bu amatör federasyonumuzun dışında e, profesyonel boksun da önünü açmayı planlıyoruz. Bu da e, sporcularımızın, camiamızın merak ettiği bir husus. E, bütün samimiyetimle ifade etmek istiyorum ki gerçekten e, çok ciddi organizasyonları ülkemizde yapmayı hayal ediyorum. E, sporcularımızın bu manada ufkunun genişlemesini, ekonomik şartlarının iyileşmesini, profesyonellikte e, çocuklar, gençlerimiz ekonomik olarak da e, belli bir doyuma ulaşma şansları var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu da sağlayacağız bu ülkede. E, bu manada e, ilgili arkadaşlarımızla koordineli hareket ediyoruz. E, yani belki Las Vegas'a buradan çok sporcu göndermeyeceğiz. Las Vegas'taki sporcuların çoğunu buraya götürüp burada bu müsabakaları organize etmeyi hayal ediyoruz. Planlıyoruz. Bunu yapacak ufkumuz da irademiz de var. Yani Selçuk Aydın Başkan adaylığında e, ülkemizde profesyonel boksta da yeni bir sayfa açacağımızın müjdesini de buradan arkadaşlarıma, bütün camiama vermek istiyorum. Hedefimiz bu. Boksa dair her şey. Yani e, gerçekten çok farklı bir boyutta, farklı bir seviyede bu işi icra etmek istiyorsanız arkadaşlar, biz de bu göreve talibiz. E, birlikte çok daha iyisini yapabileceğimizi düşünüyorum. Buna inanıyorum. Buna inanan benim gibi birçok arkadaşım olduğunu da biliyorum. Sadece sağduyulu olmanızı rica ediyorum. Camiamız içerisinde anlık menfaatler için e, camianın geleceğiyle birlikte kendi geleceklerini de kaybeden ya da feda eden bir kesim arkadaşlarımız var. Bunların da sağduyulu olarak artık bu hatadan vazgeçmelerini rica ediyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? Genel kurul sürecindeyiz. Hazırlık yapıyoruz. Ee, Ben otuz yıldır bu camianın içerisindeyim. Aktif bir sporcu olarak, başarılı da bir sporcu olarak. otuz yılda şahsım, arkadaşlarım belli bir insanlar arasında bir hatırımız vardır camia arkadaşlarımız içerisinde. Yani bu otuz yıllık arkadaşlarımız içerisinde bizi tercih etmeyip de e, daha farklı aday olmuş ama boksla alakası olmayan bir şekilde camiamız içerisinde yer alan kişilerin yanında yer aldıklarını gözlemliyoruz. Yani sizce bunun nedeni ne olabilir? Sizce, buradan kamuoyuna sormak istiyorum. Sizce bunun nedeni ne olabilir? İnsanların zaafları kullanılıyor. Camiamız son derece kısıtlı imkanlarla bu sporu yapıyor. Ee, otobüs yolculuklarıyla beraber iki günlük otobüs yolculuğuyla Avrupa Şampiyonası'na gittiklerini de duyduk. Bütçe kısıtlaması adı altında maça gönderilmeyen, milli maça gönderilmeyen sporcularımızın hayallerine gölge düşürüldüğünü de gördük. E bu süreçler yapılırken mevcut yönetim içerisinde yer alan arkadaşlar şimdi o görevden ayrılmışlar. Mevcut başkanı da sırtından hançerlemişler. Ee, gelmişler yeni bir oluşum başlatmışlar ve etraflarında belli bir kitle var. Ve bu kitle de boksör yani, bunu da söylüyorum. Ve bu boksör kitleye işte antrenör, boksör yani sporcu, hepsini bir kefede boksör diye tabir ettim. Bu boksör arkadaşlarımız ile biz yıllarımızı paylaştık. Biz yıllar boyunca bir hatır yakalayamadık demek ki. Şahsım ve birçok olimpiyat ve dünya şampiyonası başarısı kazanmış birçok şampiyon arkadaşım biz hatır yakalayamadık. Bu arkadaşlar nasıl bir sizden bu hatırı kazandılar? Bunun da cevabını saygıdeğer kamuoyuna bırakıyorum. İnsanlarımız zaaflarıyla kullanılıyor. Anlık menfaatler uğruna camiamızın geleceğiyle birlikte kendi geleceklerini de birilerine peşkeş çekiyorlar. Bundan dolayı da rahatsızız. Rahatsızız, yakışmıyor. Boks camiamıza yakışmıyor arkadaşlar. Onurlu insanlara yakışmayan e, davranışlar bunlar. Bu manada herkesin sağduyulu olmasını rica ediyorum. E, sağ olun.
Teşekkürler Selçuk Bey, açıklamalarınız için, bize katılıp sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, size teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Ee, önümüzdeki genel kurul sürecimizin e, başta Türk sporuna ve Türkiye boks camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Ee, buradan herkese saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Teşekkürler Haberler nokta com izleyicileri. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.